Ankara'ya bırakalım.
Sahte doktorun yanlış tedavisi sonucu yüzü tanınmaz hale gelen kadın gerçek doktor sayesinde eskisinden de güzel oldu. İstanbul'da yaşanan bir mağduriyetin düzeltilmesi öyküsü geliyor ekranlarınıza.
İstanbul Bakırköy'deki bir güzellik merkezine giden Kıymet Kaya'nın amacı yüzündeki lekelerden kurtulmaktı. Burada sahte bir doktorun uyguladığı yanlış tedavi sonucu yüzü tanınmaz hale gelen Kıymet Kaya'daki olumsuz değişim medyada da yer aldı. Hem kendisi hem de çevresi mutsuz olan Kıymet Kaya'nın imdadına Medikal Estetik Tıp Derneği yetişti. Dernek Başkanı Profesör Devrim Gürsoy, Kaya'nın mağduriyetini giderirken sektörün adının kötüye çıkmaması için çalıştıklarını söyledi.
Genel olarak e, bu süreci biz bir e, sorumluluk projesi olarak, sosyal sorumluluk projesi olarak yaklaştık. Çünkü e, bu tür mağduriyetler kocaman bir sektörün ve sağlık hizmeti alanının e, adının kötüye çıkması konusunda, ön yargıların oluşması konusunda bir zemin oluşturabiliyordu.
Kıymet Kaya'ya son teknolojik cihazlarla uygulanan tedavinin son aşamasında altın iğne uygulaması da yapıldı.
Kıymet Hanım bize ilk geldiğinde e, kendi vücudunda, yüzünde oluşmuş enfeksiyonları, skar dokusu dediğimiz ciltte yaşam boyunca kendisine iz bırakacak e, izler mevcuttu. E, bunlar da bir sistematik içerisinde öncelikle bir enfeksiyon tedavisini e, gerçekleştirdikten sonra yüzündeki skar dokularını e, iyileştirmek üzere fraksiyonel lazer uygulaması yapıldı.
Önce üzen sonra sevindiren değişimlerden geçen Kıymet Kaya ise yeni yüzünden memnundu.
Yanlış insanlara gitmem sonucunda yüzüm bu kadar korkunç hale geldi. Sonrasında da doğru yer ve doğru insanlarla yüzüm eskisi gibi oldu. Kendilerine çok teşekkür ederim. Mutluluğum, huzurum, ondan sonra güzelliğim hepsi yerine geldi.
İşitme engelliler bültenimizi bu haberle noktalıyor.